Benim annem şair. Eyleme, varlığı için. Siz bilmezsiniz ama benim annem şair. Bazen aklına bir şiir gelir, oturur hemen yazar. Sonra da yanağıma 10 yüz milyon bin öpücük. Ben de onu öptükçe annemin sırtında kanatlar. Bazen de bana uyumadan evvel öyküler, masallar anlatır. Ama işin en eğlenceli kısmı bu. Çünkü bazen masal bitmez. Ben de ertesi geceyi iple çekerim masalın devamını dinlemek için. Aslında ben de büyüyünce onun gibi şair olmak istiyorum. Üşüyen harflerin üzerlerine şiirden örtüler örtmek için. Belki bazen canı sıkılan kediciklere masal da anlatabilirim. Bence her eve annem gibi bir şair gerekli.